Evet hocam, e, Abant kampı ve daha sonrası Hendek'te yaptığınız antrenmanlarla sezon öncesi hazırlıklarınızı sürdürüyorsunuz. E, kısa bir süre kaldı. Bununla alakalı bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii Abant kampı e, gayet verimli bir kamp oldu bizim için. Ama işte bu hazırlık maçlarında da bu eksiklerimizi biz görmeye devam ediyoruz hala. Çünkü ligin başlamasına on beş gün kaldı. Bütün oyunculara şans veriyoruz. Bütün oyunculara bize ne verdiklerini, geri dönüşlerine bakıyoruz. Ona göre ideal bir on bir belirlemeye çalışıyoruz. Abant kampında oynadığımız hazırlık maçları ve bugünkü oynadığımız Gebzespor hazırlık maçı bizim için çok önemli veriler var ellerimizde. Bunları değerlendireceğiz. Bunları yönetim kurulundaki arkadaşlarla konuşacağız. Takım içerisinde de değerlendireceğiz. Artılarımıza, eksilerimize bakacağız. Ve neler yapabileceğimizi hep beraber konuşacağız. Doğruyu bulmaya çalışacağız. E, bugünkü maç için konuşmak gerekirse gerçekten güzel bir hazırlık müsabakasıydı. Her iki takım da e, iddialı ekipler biliyorsunuz bu ligin. E, zeminin birazcık daha yağmurdan dolayı kaynaklı birazcık daha e, şey olması, bozulması birçok oyuncu her iki takımı da etkiledi işin doğrusu. Ama bütün oyuncularımıza şans verdik burada. Bütün oyunculara şans vermemizin sebebi de hala onlarla ilgili fikirlerimizi e, elimizde bulundurabilmek. E, on beş gün sonra lige daha güzel, daha böyle ne yaptığını bilen bir takım olarak e, gireceğimizi düşünüyorum ben.
Hocam peki bu e, hazırlık maçlarının sonuncusu muydu yoksa Hendek'te bir sezon açılış hazırlık maçı olacak mı?
Şöyle söyleyeyim, bu bizim normal şartlarda son hazırlık maçımız olmaması lazım. Bizim Hendek'te bir hazırlık mutlaka oynamamız lazım. İşte biliyorsunuz sahamızın zeminiyle alakalı çalışmalar var, bakım çalışmaları. Bu çalışmaların e, bitmesini beklediğimiz için Hendek'te hiç hazırlık maçı oynayamadık. İnşallah önümüzdeki hafta bu çalışmalar, sahadaki çalışmalar bittiği takdirde ki bitecek gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta kendi sahamızda son bir hazırlık maçı oynayıp daha sonra lige hazırlanmaya çalışacağız.
Teşekkürler hocam.